Herkese selamlar. Bugün sizlerle ben kimim <laughs> videosu çekiyorum. <laughs> Yoğun istek üzerine. Yani ben kimim ve bu kanalı neden açtım? Şimdi evet, biliyorsunuz kanalı yeni açtım ve videolar yüklüyorum. Tabii şu an sadece çevremdeki kişiler izliyor, arkadaşlarım, ailem vesaire. Ama tanımayan da bir sürü arkadaş, insan var. Onun için bir kendimi tanıtma videosu düşünmedim ilk başta ama sonra artık denizcilik üzerine videolar çekeceğim için dedim ki bir kendimi tanıtayım yani. Ben kimim? Bugün bu videoda bunu anlatacağım. Kısa tutacağım, çok uzatmayı düşünmüyorum. Sadece bu kanalı neden açtım ve ileride nasıl bir aklımda video fikirleri var. Bu kanalda ne videolar paylaşacağım, kime yönelik, bunları biraz anlatacağım. Öncelikle ismim Ümit Boncukçu, Nevşehirliyim. O 50 oradan geliyor. Biliyorsunuz Nevşehir'in plakası 50. Ama Samsa adını <laughs> şu an açıklamayacağım. Daha hemen ilk başta açıklarsam sürprizi kaçar. Onu daha ileriki videolarda. Çünkü bir anısı var yani. Hemen öyle kolay açıklamam olmaz. Çok merak ediliyor. <laughs> Yakın çevremdekiler biliyor zaten. Ama soruluyor yani. Bu soru çok geliyor. Samsa ne demek? Samsa ne? 2001 doğumluyum. Nevşehirliyim. Piri Reis Üniversitesi'nde Duim yani Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bu kanalı açmamdaki en büyük neden biliyorsunuz ki benim okuduğum bölüm Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği, yani gemi kaptanlığı olarak da geçiyor bilindiği üzere. Ki dışarıdan birisi sorduğunda çoğu zaman gemi kaptanlığı olarak söylüyorum okuduğum bölümü, ileride yapacağım mesleği. Çünkü Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği denilince yani çoğu kişi anlamıyor, bilmiyor ki normal, çok normal. Aslında bir mühendislik olarak geçiyor bölümümüz. Fakat gemi kaptanlığı. Çünkü zaten çoğu mühendislik derslerini de alıyoruz. Bunu daha detaylı ders videolarını, bölüm videosunu bir sonraki videoda zaten çekeceğim, anlatacağım size detaylı olarak. Şu an sadece yüzeysel ne okuduğum, kaçıncı sınıfta olduğum. Dediğim gibi 3. sınıfa gidiyorum. Başka neler söyleyebilirim? Okulumuz Piri Reis Üniversitesi. Tuzla'da, Tuzla sahilde çok güzel bir konum var ve şu anda zaten hemen yanındaki sahildeyim. Gördüğünüz üzere Tuz şey hemen şurada. Siz şöyle görüyorsunuz. Şurada bizim okulumuz var. İTÜ'nün yanında İstanbul Teknik Üniversitesi'nin de kampüsü burada. Hemen yan yanayız onlarla. Orada da yine Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği yani gemi kaptanlığı ve makine bölümü, gemi makineleri işletme mühendisliği bulunuyor. Onların şurada kule gibi gözüken yer İTÜ'ye ait. Belki daha iyi gözüküyordur şu an.
Ve yanında da bizim okulumuz var. Bu kanalda denizciliğe dair videolar çekmek istiyorum. Çünkü yani artık 3. sınıfa kadar geldim. Hani kampüs hayatı nasıl geçiyor? Biz neler yapıyoruz okulda? Nasıl dersler görüyoruz? Zorluğu, işte neler öğreniyoruz? Yani kapsamlı bir şekilde bu böyle videolar çeken şu an YouTube'da çok kişi yok. Ben mesela bölümü araştırırken de çok fazla araştırma yaptım. YouTube üzerinden, Google üzerinden, işte Instagram'dan bu bölümü okuyan kişilere falan yazıyordum. Yani çok fazla bilgi edindim. Ama bilgi edinmek öyle kolay değil. O yüzden YouTube'da da böyle videolara bakarsanız zabit olan kişilerin var. Benim de örnek aldığım abilerim, ablalarım var böyle YouTube videolar çeken. Fakat bunu bir öğrenci olarak işte Duim bölümü okuyan, yani gemi kaptanlığı okuyan ve videolar çeken şu an benim bildiğim YouTube'da çok yok veya hiç yok da diyebilirim. Bilmiyorum, varsa yorumlara yazın, onlara da bakalım. Yani aslında biraz daha bu bölümü, hani bölümü denizciliği yeni seçecek arkadaşlara tanıtmamız lazım. Yani çünkü bölüm hakkında çok bir bilgi yok dediğim gibi. Ve ben elimden geldiğince hani biz Piri Reis Üniversitesi'nde neler yapıyoruz, kampüs hayatı nasıl geçiyor, okul nasıl, bölüm nasıl, hocalar, dersler, iş imkanları, stajlar ki en büyük <laughs> sorunumuz. Bunlar hakkında videolar çekmek istiyorum. Bu arada zabit kelimesi bizim bölümden mezun olunca gemiye çıktığımızda gemide başladığımız işe zabit diyoruz. Yani gemideki kaptanlara aslında zabit diyoruz. Dediğim gibi bu terimlere şu an <laughs> girmeyeceğim ama tabii denizcilikte o kadar fazla değişik terim olduğu için aslında normal artık benim gündelik hayatta kullandığım şeyler bile şu an size tuhaf geliyor olabilir. Şu an 3. sınıf olduğum için Şubat ayında, yani bu Şubat'ta 2024'ün Şubat'ında büyük ihtimal inşallah uzun stajıma çıkacağım. Bu staj mevzusunu da şöyle anlatayım. Bizim bölümümüz 4 yıllık lisans bölümü ve artı bir yılda hazırlık var. Hazırlığı İngilizcenizin seviyesine göre atlayabiliyorsunuz. Ben toplam 4 kur İngilizce kuru alfadan başlıyor. Alfa, beta, gamma, delta diye geçiyor. Ben ilk seviye belirleme sınavına girip ilk iki kuru atlamıştım. Direkt gamma'dan başlamıştım ve iki kuru almıştım. Onun için Ekim'de başlayan hazırlık maceram direkt Ocak'ta bitti. Yani yarım dönemde hızlı bir şekilde bitirmiş oldum İngilizce hazırlığı. Sonrasında irregular dediğimiz, yani regular olmayan, düzenli olmayan, düzensiz öğrenci kısmı var. O da üstten dersler alıyorsun. Daha erken okulu bitirme fırsatı oluyor. Fakat hiç işler iyi gitmediği için tam okulda bitirme şansı olan kişi görmedim. Dediğim gibi ben direkt Gama'dan başladım ve 2 kur aldım. Direkt Ocak'ta bitti ve sonra okulu dondurup normal birinci sınıfa başladım. Ocak'tan normal, yani bahar döneminde alabilirdim. Fakat öyle olunca irregular dediğimiz, yani düzensiz öğrenci konumuna geçiyorsun. Avantajları da var, dezavantajları da, fakat dezavantajı daha çok olduğu için çok tercih edilmeyen bir yöntem. O yüzden ben de seçmedim. Okulu dondurdum ve sonra normal birinci sınıfıma başladım herkesle birlikte. Bir yandan yağmur da başladı bu arada. Hava bugün biraz kötü. Uzun zamandır yağmur yağmıyordu. O yüzden biraz acele ediyorum konuşmada da, yağmura yakalanmamak için. Okulumuzda direkt denize sıfır zaten görüyorsunuz. Şu an hemen okulun yanındaki sahilden çekiyorum bu videoyu. Tuzla'da yaşam nasıl? Tuzla'da öğrencilik hayatı. Bunlardan da bahsedeceğim diğer videolarımda. Bu arada <laughs> kediler bayağı var çevremde, değişik sesler çıkarıyorlar. Şu an 3-4 tane video yükledim. Vlog tarzı ama hani onlar öylesine, hem kamera, yeni kamera aldım. Kamera testi, ses testi vesaire. Ama sadece sırf denizcilik üzerine de olmasını istemiyorum kanalımın. Çünkü benim hayatım sadece denizciliğe ait de değil. O yüzden ortaya karışık yani. <laughs> Her şeyden videolar çekmeye çalışacağım. Ama asıl dediğim gibi kafamdaki plan şöyle ki bizim bölümümüz hakkında. Çünkü çok bilindik bir bölüm değil. Lisede okuyan arkadaşlar işte 12. sınıfta bu tercih yapacaklar, meslek hakkında biraz videolar çekmek istiyorum. Bu videoyu bilmiyorum denizcilik okuyanlar izleyecek, lisedekiler, üniversitedeki arkadaşlar, kendi bölüm arkadaşlarım ve diğer tüm denizcilik camiasından herkes, bilmiyorum kimler izleyecek. Ama asıl amacım dediğim gibi kim olduğumu tanıtmak ve Psst. Sen ne yapıyorsun burada? Ha? <laughs> Buraya çıktı. Videoya sabotaj ediyor. <laughs> Aa, bir gözü yaralı ya. Ve ben bu bölümü nereden buldum, nasıl seçtim, neden bu bölümü tercih ettim? Biraz kısaca bundan da bahsedeyim. Bilindiği üzere dediğim gibi çok bilinmedik bir meslek. Yani araştırması lazım. Liseye giderken normal Anadolu Lisesi'ne gidiyordum. Ve yani denizcilikten zerre bir bilgim yoktu. Hiçbir fikrim, kaptanlık, işte bu meslek, gemiler ne yapıyor? Zerre bir bilgim yoktu. Sıfırdı. Evet ve videoya <laughs> başka yerde devam edeceğim. Çünkü çok fena yağmur yağıyor. Şu an yağmur çıktı ve hızlıca kaçıyorum buradan. Mekan değiştiriyorum. Videoya başka yerden devam edeceğiz. Hava koşulları nedeniyle <laughs> çekemedik ya. Olaya bak. <laughs> Ben kimin videosunu ara.
Herkese selamlar. Biliyorsunuz ki dün videoya yağmur nedeniyle ara vermek zorunda kaldım ve videoyu tam tamamlamıştım. <laughs> O yüzden şimdi o zaman gelin videoyu tamamlayalım. Söyleyeceğim birkaç bir şey kaldı zaten. Onları da söyleyip videoyu bitirmek istiyorum. Ve gördüğünüz üzere bugün güneşli. Yani dün yağmurluydu ve bugün güneşli. İşte İstanbul'un hava durumu böyle. Ben kim videosuna sonunda bitirebileceğiz. Şimdi ilk önce bari kendimi anlattım. Bu bölümü nasıl seçtim? Biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle ben Beylikdüzü'nde Cahit Zarifoğlu Anadolu Lisesi'nde okudum. Lisemi orada bitirdim. Ve bu bölümü seçmeden önce şaşıracaksınız belki ama ben eşit ağırlık öğrencisiydim. Yani lisede eşit ağırlıkçıydım. Sayısalcı değildim. Çünkü coğrafya dersini çok seviyordum. Gerçekten coğrafyam da çok iyidir. Fizik falan, yani o fen dersleri çok görmek istemediğimden eşit ağırlığı seçtim. Hani ileride çok bir meslek düşüncemiz yoktu 9. 10. sınıfta. Ki çoğu gencin de öyle oluyor. Bir meslek hedefimiz olmadığı için de öylesine lisede bir bölüm seçiyoruz. Aslında bu da bence yanlış. Çok daha öncesinden karar verilmesi lazım yani. Gençlerin daha 9. 10. sınıfta mesleğine dair hedefler belirleyip ona göre bir kariyer planlaması yapması lazım bence. Fakat işte ben de mesleğimi bilmediğimden öylesine eşit ağırlığı seçmiştim dediğim gibi. Ve sonrasında 11. sınıfı öyle geçtik ama 12. sınıfa geldiğimizde artık sınav senesiydi ve yani herkes tabii test çözüyor filan. Bir baktık meslekler ne var eşit ağırlıkta? Herkesin bildiği üzere hukuk var, işte psikoloji var, PDR var vesaire. Yani top liste bu. Hani en iyi meslekler. Ben baktığımda hiçbir mesleğin bana uygun olmadığını gördüm. Yani hiçbir o alanda ilerlemek istemiyordum. Daha çok istediğim bölümler sayısal bölümdeydi ama işte bunu geç fark ettim. Sonrasında bir gün yine okulda 12. sınıfta test çözerken bir tane arkadaşım geldi. <laughs> İsmi de Hakan. Buradan izliyorsa ondan selam olsun. Şimdi kendisi model oldu gerçi ama Hakan geldi sınıfa. Biz tabii arkadaş grubu böyle oturuyoruz arkada. Teneffüste. Geldi işte, Hakan'ın abisi var bir tane. Hasan abi diye. Hala da görüşürüm. Hakan geldi işte anlatmaya başladı. Hasan abi kaptanlık okuyor. Nerede? KTÜ'de. Sonra işte anlatıyor böyle Hakan. <laughs> Biraz da tabii abartıyor o zamanlar. Yani nasıl anlatıyor işte, şöyle ülke geziyor, şöyle güzel bir mesleği var filan ki gerçekten çok güzel <laughs> meslek vardı da. Yani ballandıra ballandıra anlattı. Neyse bizim arkadaş grubundan bayağı 7-8 kişi herkes dedi biz kaptan olacağız filan. Tabii ben de dedim onların içinde. Ondan sonra neyse ilk Hakan'ın vesilesiyle yani biz bu mesleği ben ilk oradan duydum, kaptanlık mesleğini, denizcilik mesleğini.
Daha sonrasında her gün o akşam da eve gittik. Herkes tabii araştırmış internetten. Kaptanlık nedir, işte maaşları, şartları vesaire. Sonraki gün bir geldik ki birkaç kişi yok demiş, yani bize göre değil, para için yapılmaz vesaire. Bu mesleği yapamayız. Ondan sonra neyse biz 3-4 kişi <laughs> yolumuza devam ediyoruz. Hala ısrarcıyız, böyle kaptan olacağız vesaire. Sonra bir sonraki gün diğer arkadaşlardan da pes edenler oldu. Sonra bir arkadaş daha pes etti derken o 5-6 kişilik grubun içinde en son ben kaldım. <laughs> Dedim ki ben olacağım ya, kaptan olacağım ben. Pes etmiyorum yani. Ama bayağı da araştırdım tabii o zamanlar. Her gün lise eve gidiyordum, bölümü araştırıyordum. Yani nasıl bir meslek vesaire. İyice araştırdım, araştırdım, ailemle konuştum. Her şeyi masaya yatırdık. Ondan sonra dedim ki tamam, ben kaptan olacağım. Ama bir problem var. Ben eşit ağırlığım yani ve sayısaldan girmem lazım üniversite sınavına, YKS'ye. Ne yapacağım? Bu saatten sonra bölüm değiştirme olmaz çünkü 12. sınıfın yani Kasım ayında filanız böyle. Tam bu aylardayız. Ve her şey için çok geç olmuş olacak. Çünkü 11. sınıftaki sayısal derslerini ben görmedim. Yani her türlü eksiğim var benim. O yüzden ne yaptım? Hocalarımla da konuştum. Dedim ki böyle böyle ben bu mesleğe karar verdim. Sayısaldan girmem lazım. O yüzden 12. sınıfta işte edebiyattır, tarihtir, coğrafyadır o dersleri dinlemedim. Yine kendi sınıfımdaydım fakat en arkada sayısal kitaplarından, konu anlatım videolarından, YouTube'dan ders çalışıyordum. Yani herkes eşit ağırlık çalışırken ben en arkada sayısal çalışıyordum. 12. sınıfı böyle geçirdim. Fakat biliyordum eksik olduğumu çünkü neredeyse 1-1,5 yıllık bir kaybım var benim. Ondan sonra iyice çalışmama rağmen işte ilk sene büyük ihtimal 310 bin, 320 bin yaptım. Ki biliyorsunuz sayısal sıralamasında mühendislik olarak geçtiği için ilk 300 bine girmem lazımdı. Yani bir tercih yapabilmem için. Onu bile tutturamadım. Çünkü dediğim gibi çok eksiklerim vardı. Bunun da farkındaydım. Bir yıl mezuna kaldım. Ben okuldan 2019 yılında mezun oldum. Sonra bir yıl mezuna kaldım ve evde bayağı bir ders çalıştım yani. Çünkü hedefim belliydi. Odaklandım ve sadece hedefime çalıştım yani. Sadece çalıştım. YouTube'dan full konu anlatım videoları, işte biyoloji, fizik, kimya, matematiğim orta düzeydeydi. Yani çok iyi böyle 40, 30 net üstü falan yapamıyordum. 20 nete yakındı. Beni asıl kurtaran AYT fen oldu. Yaklaşık kimyayı, fiziği ve biyolojiyi full'e yakın yaptım yani. Bir iki yanlışım vardı yanlış hatırlamıyorsam. Öylelikle 200 bindi herhalde sıralamam. 200 bin küsür yani 210 binlerde ve Piri Reis Üniversitesi'ni böylelikle kazandım. Benim için de gerçekten çok iyi oldu. Yani o kadar sevindim ki hani bu tamamen azmim ve çalışmanın sonucuydu. Benim kaptanlığı seçme hikayem de böyle. Yani dediğim gibi daha öncesinde küçüklükten bir gelme bilgim yok. Sonradan bu mesleği öğrendim ve karar verdim. Dediğim gibi çok çalıştım ve üniversiteyi kazandım. Ve şu anda da yaklaşık yani üniversite bitmek üzere. Şu an uzun stajıma çıkacağım. Asıl benim için büyük bir macera bu olacak. Kısacası tüm her şeyi, tüm videoyu özetlersem bu kanalı açmamdaki en büyük sebep arkamdan gelen Gençlere bu bölümü doğru tanıtmak, yani bölümdeki zorluklar, hani yaşayan, şu an yaşayan biri olarak bölümü tamamen anlatmak, üniversiteyi tanıtmak ve en önemlisi Şubat'ta dediğim gibi gemiye çıkıyorum. Asıl kafamdaki videolar benim gemiden videolar çekmek. Ama tabii biliyorsunuz ki gemide de alt üst ilişkisi oluyor ve ben orada stajyerim, en alt katmanda bulunuyorum. O yüzden tabii böyle video çekmeme müsaade edilir mi, ne kadar edilir bilmiyorum. Onları gidince tamamen gemiye ve oradaki personele, oradaki kişilere bağlı, kaptana bağlı yani. Mesela biz gemide neler yapıyoruz, ne yiyoruz, ne içiyoruz, nerede kalıyoruz, işte gemide yaşam, gemideki yaptığım işler, stajyer ne iş yapıyor, işte zabitler, 3. kaptan, 4. kaptan, 2. kaptan, bunların görevleri, iş tanımları. Çünkü oraya gittiğimizde bayağı bir yaşamımız orada geçiyor. Ve bunları kayıt altına alıp hem kendime güzel bir anı bırakmak istiyorum hem de sizleri bilgilendirmek istiyorum. Ama dediğim gibi kanalda yani elimden geldiğince sizlere bu bölümü, bu mesleği açıkçası göstermek, tanıtmak ve gittiğim ülkelerden gezdiğim yerleri ara ara çekmek. Bu arada video çekmek yani sanıldığından çok daha zor. Kolay bir iş gibi asla gözükmesin. <laughs> YouTuber'lara gerçekten saygı duymaya başladım. Çünkü yani videonun bir öncesi var, hazırlıyorsunuz videodaki fikirleri vesaire. Sonra onu çekmek için bir yere gidiyorsunuz, çekiyorsunuz, sonra onun editlemesi var derken bayağı da vaktimi alıyor yani. Ve derslerde yoğunlaşacak, sınavlar başlayacak, vizeler. Bunları da iyi bir şekilde halledip uzun stajıma çıkmayı istiyorum. Bilmiyorum, biraz uzun olmuş olabilir video ama dinlediğiniz için teşekkür ederim. Paylaşırsanız yani alttan bu mesleği seçmek isteyen kardeşlerimiz araştırması için, görmesi için bu videoyu paylaşırsanız da sevinirim. Bölümle alakalı, üniversiteyle alakalı sorularınız da varsa yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince videolar çekmeye çalışırım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.